Evet arkadaşlar, biraz macera oldu bugün. Yani Kumluca yönde yürürken Ayde'de de var. Manzara çok güzel. Kumluca yönde yürürken beni ya sosyal medyadan tanıyan bir arkadaş hastaneyle basılı. İşte sonra Kumluca gitme planı yaptık ama burada başka bir hemşire arkadaşın evinde işte muhabbetle yemekle geçti. Böyle Finike'de Amerikan tarzı evler var, bahçeli mahçeli. Yani bilmiyorum. Finike'nin bilmediğim yönlerini de öğrenmiş oldum. Arkadaş aynı zamanda komşum sayılır. Evet, çok yakında evi. Şeye, e, ben kaldığım yere. İşte şimdilik yani tabi normalde Kemer'de yaşayan biri de vardı aramızda. İstanbul'dan gelen aile işte böyle. Yani onların çocukları vardı Sınav Koleji'nin orta bölümünde okuyan. Yani Finike hakkında aslında <laughs> insanların düşünceleri çok da değişkenlik göstermiyor. Ama ben onlara da söyledim yani ayrılmak konusundaki ve böyle hani işte özgürlüğüme kavuşma yönündeki çabalarımı, hatta küçük çocuklardan birinin ismi Özgür'dü. İşte özgürlük önemli yani. Deniz de önemli, özgürlük de önemli. Yani Kemer Isparta üzerinden de olsa, yani Fethiye, İzmir üzerinden de olsa bir şekilde buradan ayrılacağım arkadaşlar. Evet. Sınav kolejindeki çocuklar büyüyünce onlar da ayrılacakmış. Hiç şaşırmadım. Yani bütün bu <laughs> tabii ne bileyim böyle Finike'yi bir adrenalin noktası olarak görüyor insanlar ama bir taraftan da Finike insanı yoruyor yani. Çok yorucu bir yer. Tabii biraz daha insanlarda Karadeniz sempatisi var, onu anladım. Düşününce Karadeniz'in nüfus yoğunluğu bu kadar yüksek değil ki yani. Orada biraz daha makul bir nüfus yoğunluğu var. İşte burada izdiham olmuş. O yüzden böyle bir Amerika'da, Teksas'ta bile olmayan rekabet burada var. Tabii insanların biraz Teksas'a ilgisi vardı. Ben orada daha önceki yıl yaşadım. Ama düşünüyorum Teksas buraya kadar kötü müydü? Tartışılır yani.
Kaliforniya buradan iyiydi muhtemelen. Texas da buradan kötü olabilir yani, bilmiyorum. Ama <laughs> kime göre neye göre işte insanların hep yani o yüzden de ya bu arada defter yazı yazma olayı yine yarıda kaldı. Çok iyi uyuduğumu da söyleyemem son gece. Yani çok geç uyudum. Farkındasınız, biliyorsunuz. İşte o yüzden yazıları ya bugün yazacağım. Finike içinde bir yerde olabilir. Ya bugün yaz yazacağız ya da bugün yazılabilir aslında ya. Yani uzun süredir gitmediğim yerlere bir gideyim bakalım. Finike. Harbiden arkadaşlar sayesinde böyle bütün günü Finike'den uzakta geçirdim ya. Bir de hani çok yalnız da geçmedi. Biraz dolu dolu geçti. Muhabbet tadında. İşte böyle turizm işi yapan, dil bilen insanlar vardı. Yani aslında belki de olması gereken bir iletişim ortamı vardı. Yani Kumluca'da da ben hep öyle ortamlar arıyorum. O yüzden oraya gitmek istemiştim. Ama zaten benim Kumluca'ya gitmeme vesile olan sınav kolejinin öğrencileri bu ailenin çocuklarıydı. Yani onlar biraz daha tabii lise son sınıf, on bir on ikinci sınıflar ama bunlar biraz daha küçüklerdi tabii. Ama fark etmez yani bizim sayfada, yani bu sayfadaki abonelerin çoğu da aynı yaş grubunda. Evet arkadaşlar, keşke hepinizi böyle aile ortamında daha uygun koşullarda tanıyabilsek. Ya da işte fark etmiyor, bir şekilde tanışalım yani. Bilgi herkesin de önemsediği bir şey değil bilgi. Özellikle yani fizik, kimya, biyoloji, tıbbı da anladım da asal sayılara karşı derin bir önyargı var. Evet, bu önyargı ne kadar sürer bilmiyorum. Derin düşünmeye karşı bir önyargı var arkadaşlar. Derin düşünme karşıtlığı denilebilir yani bunu özetle. İşte süper hafıza, özgürlük ve süper hafıza arasında bir bağ olmalı diye düşünüyorum. En son öyle bir arayışa gidelim bakalım ne olacak arkadaşlar. Özgürlük ve süper hafıza.
Yani süper hafıza, özgürlük. Özgürlük genelde yani böyle toplumsal uzlaşma ve hani aile kavramlarının olduğu, din, din kavramının olduğu yerlerde biraz özgürlük, özgürlükle çatışıyor insanlar hani. Önemli olan özgür değil işte iyi vatandaş olmak, iyi Müslüman olmak, yok işte Allah'ın emirlerini yerine getirmek, peygamberin sözlerini tutmak. Olabilir yani. İnanç hürriyetine saygımız sonsuz. Ramazan arifesinde ne diyebilirim yani. Aslında yani bu çağda dindar olmak belki de tek çıkış. Çünkü insanlar ya bir çıkış arıyorlar yani. Zor durumdalar yani. Pandemiyi kim beklerdi? Bu kadar uzun sürmesini kim beklerdi? Yani bayağı bir şey var. Ee, toplumda bir çalkantı var arkadaşlar. Neyse. Bu bayağı pozitif modda bir video arkadaşlar. Toplumsal uzlaşma adına iyi günler, hoşça kalın. Thanks for watching. Have a nice day. Bye. My best regards to Switzerland, Poland, Germany. Have a nice day. Bye.